Bir polis vardı, beni Almanya'dan Türkiye'ye çağırdı. İşte bana beni şikayet etmişler. Yok Migros'tan hırsızlık yapmışım. Yok Migros'taki adamları tehdit ediyormuşum. Para istiyormuşum onlardan falan. Polis çağırdı. Ama bayağı oluyor bu. iki bin senesinden önce. Ondan sonra ben dedim ya ne oluyor bunlar şefim? Şefim diyordum adam. Aslında iyi bir insandı. Şefim ne oldu bu? Bu insan iltibat telefon numaraları mı çalındı? Bir şey oldu. Polis mi bastı evi? Bir, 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 bir şeyler bir şeyler oldu. Yani birileri benim Almanya'daki ev bastılar gene bir şey bir şey çalmışlar, almışlar, kaçmışlar. Hep de ben işe gittim miydi? Milleti kandırıyor. Ben işe gittim miydi? Hep birileri böyle eve bas, eve giriyordu böyle. Bir de sahte kimlik gösteriyordu herhalde. Polisiz molisiz diye. Eşyaları meşyaları karıştırmış. Benim eşyaları falan çalmışlar evden falan. Lan diyorum böyle şey olur mu? Kimseyi eve bırakmayın falan. Ya diyor polis dediler diyor falan. Biz de inandık. Kağıtlar aldı gitti falan filan. Kimin olduğu da belirsiz. O polisin de karısını öldürmüşler herhalde. Karısını mı ne yemişler. Onun da işte bu Türkiye'deki beni çağırdı. Şefim diyordu onlara. Kızı varmış, oğlu varmış. Duyarlarsa çok kötü olurmuş falan. Tabii herkes için kötü olur da. Ee, espri mi yaptı, şaka mı yaptı bilmiyorum da ya sen para almışsın gel senin üzerine tak falan diye. Öyle herhalde şaka yapmıştı herhalde. Ondan sonra ben Almanya'ya gittim işte Alman polisleri, savcıları dedi. O dedi yirmi dört saat dinleniyor. O dedi kendi karısını öldü, yemiş, öldürmüş diyor. Uzak dur ondan diyor falan. Ben dedim yok ben zaten alakam yok. Herkes dinleniyor diyor. Komple polis, savcı, hakim, bütün herkes dinleniyor yani. Dikkat et dedi onun yanına gitme. Onlar zaten hakimlerle, yalancı şahitlerle sana karşı yalan konuşacaklar falan. İşte o adam da kendi karısını yemiş, öldürmüş işte. Bilmiyorum diyorlardı işte gel senin annenin üzerine tak, babamın üzerine tak. Ben dedim ben öyle şey yapmıyorum kusura bakmayın yani. Bana para teklif ettiler sırf diyecekmişim ki e, oradaki herhangi bir ülkenin askerleriyle Cumhurbaşkanlığını kurtardım diye bana çok para teklif ettiler biliyor musun? Ben yani kendi ülkemin Adamların gözünün yaşına bile bakmadım biliyor musun? Almanların, Türklerin, öbür ülkelerin niye gözünün yaşına bakayım biliyor musun? Hem de açık açık söyleyeyim, ben kimsenin gözünün yaş, yaşına bakmaya gelmedim Türkiye'ye ya da Almanya'da yargılan boş boş. Hani ben kimseye göz yumamam da. Zaten zaten adamlar kendileri diyordu. Biz de seni sahtekar olarak çıkarırız. Elimizde kağıtlar var. Sen iş yerindeymişsin, havalandaymışsın falan. Vallahi o sizin sahtekarlık suç ortaklarınız için geçerli. Benim için geçerli değil yani, onu söyleyeyim. İspanya'ya sorarsanız onlar her zaman diyecek Yılmaz Şeker oradaydı. Hem de biz burada sahtekarlık yapmaya ben gelmedim Türkiye'ye ya da Almanya'da o kadar sene kişileri tutuklattım. Ben verilen söz gibi, söylenen laf gibi milleti tutuklatmaya, tutuklatmam lazım yani. Sizin yalanlarınız, kendiniz yalan söylemiş, kendiniz yapmışsınız suç, kendiniz yalan söylemişsiniz. İşte savcı, hakim, polis satın almışsınız. Ondan da kanıt sahtekarlığı yapıyorsunuz. O da yani Türkiye Cumhuriyeti'nin ayıbına. Ben ne yapayım? Siz çocuk, siz, siz diyorsunuz ki adam polis diyor, polisim diyor. Karısını yemiş, öldürmüş. İki çocuğu var. Ama çocuklarını tecavüz edenlerden para alıyor. Onlarla beraber arkadaşlık yapıyor mesela diyelim, biliyor musun? Lan pezevenk, git adamları tutuklatsana. Adamlar da ta para alıp da e, çoluk, çoluk, çoluğunu çocuğunu kandıracağını, biliyor musun? Polis hepsi. Hem de bir kere kandırıyorsan onu bunu ya da şantajlıyorsan onlar bunları, beni niye karıştırdınız? Ne? Benim elimde tapu gibi kanıt var. Polisler diyor ki ben İspanya'da değilmişim, Almanya'daymışım, çalışıyormuşum. Reddediyorlar. Bana sorsalar diyeceğim al buyur, polis reddediyor. Ben Cumhurbaşkanına da ilettim, savcıya da ilettim, hakime de ilettim. Reddediyorlar. Ama suç olaya geldi miydi de birden bakıyorum hiç kimse reddetmemiş. <laughs> Bir de bana cinayet yüklemişler. O nasıl oluyor yani? Onun için siz siz hakkınızı doldurdunuz yani, yalanlarla bitti işiniz. Benden size söylemese benim beraatımı getirin. Bir de dediğim işte bana karşı yalan söyleyenleri de isimleri belli, onları tutuklayın. Bir de benden para çalanları falan onları tutuklayın. Ben, beni öldürmek isteyenleri. Cumhurbaşkanları derse tamam bu kadar yeter. Tamam o kadar yeter olsun. Ama şu ana kadar hiçbir talimat gelmedi bana yeter diye. Ben aklıma geleni, kimden ne öğrendiğimi, bir de kimi yakaladığımı İspanya'da medya üzerine paylaşıyorum. Bunu hiç kimse de bana yasaklayamaz.
Hem de bir de hüküm giydirdiler bana suçsuz olarak. Alman savcısı diyor ailem para almış. Onun için cezaevine atmışlar. Hakim diyor millete küfür ettiğin için, teröristlere küfür ettiğin için on bir sene ceza yemişim. Türk polisi diyor sen hiç İspanya'da olay yerinde değilmişsin, Al- Almanya'da iş yerinde çalışıyormuşsun. Yani bu ya- söylediğiniz yalan sizin kendinizi ilgilendiren şeyler. Siz bir örgüt olmuşsunuz. Fark etmiyor ne olursanız olun. Polis, savcı, hakim, askeriye, binbaşı, Cumhurbaşkanlığın üstü, Cumhuriyet ya da Türkiye. Yalancı dolandırıcısınız siz. Bitti. Yalanlarınız bitti. Ben kaç yaşıma geldim, sizden uğraşamam. Ben kendi hayatımı kurmak istiyorum. Bir de ne güzel ev satın almıştım Almanya'da. Aylık ödüyordum onu. Toplu parayı da evi sattım, Türkiye'ye geldim. Ondan sonra da Türkiye'de maşallah onu da çaldınız benden. Onu çalanlar da zaten doksan dörtteki yakaladığım şahıslar. Onlar da ne, ne para verdi geriye ne bir şey verdi. Ben anlamadım yani. Gitti yani, paralar da gitti. Mükafatlarımı da yediniz haksız yere. Bir de <laughs> bir de üzerine beni yargıladınız. Güle, gülünecek bir şey yani. Vallahi bak. Ben İspanya'ya rapor veriyorum bunlara. Siz köpek gibi yürün durun Türkiye'nin Almanya. Ben dinlemiyorum ki. Çünkü yalancı üçkağıtçısınız. Ulan sen bari bir kere yalan, bir yalan söyler. Siz yüz bin tane yalan söylemişsiniz. Utanmıyor musunuz lan siz? Onun bunun namusuyla, şerefiyle dalga geçmeye böyle. He? Şerefsiz köpekler sizi. Bir de diyorsunuz ki bize niye küfür ediyorsun? Şuna bak, adamlara bak. Milletin karısını, kızını, cumhurbaşkanlarının çoluğunu, çocuğunu tecavüz et. Git suçlularla beraber ol. Bana karşı yalan söyleyin, beni yargılayın. Ben de böyle mal gibi duracağım böyle, bekleyeceğim. Ha. <laughs> İki ülke siz kafayı yemişsiniz oğlum. Toparlanın, toparlanın dediğim gibi. Ya benim beraatımı, rütbe, rütbelerimi falan verirseniz bana ya da hepiniz tutuklayana kadar böyle devam eder.